Değerli kardeşlerim, şu günlerde özellikle berekete çok fazla ihtiyacımız var. Efendimizin ta'amul isneyni kâfis selâseti. İki kişinin yiyeceği üç kişiye ve ta'amus selâseti kâfil erba'a. Üç kişinin yiyeceği de dört kişiye yeter buyuruyor. Yani bereket olur. Bizler yemek yerken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiyelerinden biri, hani sahabiler yemek yiyoruz fakat doymuyoruz deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara herhalde siz yemek yerken ayrı ayrı yiyorsunuz buyuruyor. Yani yemekler topluca yendiği zaman bereket olacağını öğreniyoruz. Yemeği topluca yemek ve aynı şekilde yemeğe başlarken besmele çekmek, yemeğin başında elimizi yıkamak, yemeğin sonunda elimizi yıkamak, yemeğin sonunda elhamdülillah demek nedir? Yemeğin bereketidir. Rabbimiz Zülcelal Hazretleri rızkımıza bereket verip efendim bizi başkasına muhtaç eylemesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.